Selam dostlar, ben GameParodi, nasılsınız? Agartha Farm serimizin yirmi ikinci bölümüne hoş geldiniz. Umarım izlerken videomuzu çok keyif alırsınız. Hemen videomuza geçelim. Ya D B bu kadar geç kaldınız, D B mi var ya? Ben de dalarsam ölür bu adam. Kimi birledin? Yine aynı adam mı? Okey, öbürü. Kanka bu nasıl birli, gözünü seveyim. Adama hiçbir şey atmamışsın ki ya. Ha sal beni, sal. Bu mu yani? Oyuncağın oyun bu mu? Etrafta dönecek misin? Yok abi yok. <laughs> Gel, kill vermedim. Bir kere daha deneyeceğiz. Hadi bakalım Misya kardeşim. Düzgün adam bile de keselim ya. Heh, aynen okçu ver. Ya nasıl bana geliyor? İleri attın sen onu. Nasıl bana geliyor? Bir anlat ya. Vur. Öldü. Tamam. Birle kankam. Birle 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 birle. Birini birle. Tamam. Warrior'dayız. Güzel. Warrior da gitti. Tamam. Adamsın bak. Bunları ver ha. Bu adamlar ölür. Tek yedi. O da gitti. Sıradaki kardeşimiz Priest'ımız Doneslan. Spike geldiğinde ölüyorsun. Hadi geçmiş olsun. Bu kadar basit. Aynen öyle. Tekrar geldi arkadaşlar. Oraya gireyim mi? Gireyim ya. Öldü. Priest'ı tut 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 Priest tut. Adamsınız. Priest'in kafasını bir temizleyelim. Attım buna bir şey. Atmış herhalde. Body block yedik. Şöyle öldü. Süper. Onu geçtim. Şurada bir asas var. Evet. Bu asas ölür. Evet yedi. Güzel, o da öldü. Kim var? Warrior'ı ver. Warrior ölür. Priest'ı mı verdin? Okey. Wolf kaldıralım. Heh. Tamam, şimdi verdi Warrior'ı.
Kür almakla uğraşmıyorum. Şu arkadaşı hemen bir killini alalım. Gel kardeşim hop. Sen bendesin. Hemen şuradan bir warrior daha temizleyelim. Kritim geldi ama senin şu an yaşama şansın kalmadı ki. Bak öldün. Sıradaki. Tamam. Sen de ölürsün. Kriti duratlamayacağım. Ölürler çünkü. Ölmeyecekler herhalde. <laughs> Kardeşim seni gördüm ya. Birlemiş. <laughs> Yapacak bir şey yok. Sen de tek yedin. Şuradayız evet. Hemen şu gelen okçuyu verir misin? Ver, verdiğin gibi döneceğim. Öldü. Bu da öldü. O da öldü. Tamam öbürü inmiyor zaten. Warrior izliyor. Güzel. Ve kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir şey oldu. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır. Yine dokuz dokuz on sekiz M beş M de buradan yirmi üç M ile başladık farmımıza. Bosslara geldik arkadaşlar hemen. Klan arkadaşlarımızla birlikte onlar davet etti. Ben düşünmüyordum ama dedim bu bir işarettir belki. Geleyim şansımızı deneyelim. Hadi bakalım bizde kalsın. Vallahi bizde. Ama boş. Bak Elf Metal'in kaldı Karuslar. Ayıp oluyor ama Homanlara atmadı drop ya. Neyse devam. Hemen E Q'ya geldik. Yan yanaymış zaten bunlar. Ya Talos drop atsaydı güzel olurdu arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. İnşallah başka zaman drop alacağız bunlardan. Belki bu atar şansımız yaver giderdi. Basalım. Heh. Hadi aslanım. Ya bu da bizde. Bu da drop yok. Bunda da yok. Bu da bizde. iki, ikide iki yaptık ya. Oho. Yok mu tek M S'den drop'umuz arkadaşlar? Vallahi var. Old Silver Ending attı. Hakikaten Old Silver Ending aldık tekte. Bak başka hiç Monster Stone'umuz yok. Süper. Hemen taktık. Şöyle hop. Şunu da çöpe tanzik arkadaşlar. Temiz küpelerimiz <laughs> tamamlanmış oldu. Sıra rollerde. Hadi bakalım. Bir önceki videoda bol bol maden yapmıştık biliyorsunuz. kırk bir tane abiskem olmuş. Seriden şunları kıralım. Bir gün bundan drop alacağız herhalde. Bir raptor maptor bir şeyler. Aa, Chitin Armor Pauldron geldi. Harika. beş M değeri var arkadaşlar. Şu an çitinler çok değerli. Oldu herhalde, şöyle atalım.
Price Cheating geldi. Upgrade S C bir iki güzel. Satarız, kullanırız. Artı ikiye basarken falan lazım oluyor. O Rogue bot harika. Basarız. Bitti herhalde. Harika oldu ya. Şununla Price Cheating'i basarız. Şunu satarız ama bu beş M değeri var arkadaşlar. Çok güzel para ediyor. Dostlar yine geldim Troll Warrior'a. Malum biliyorsunuz Weapon Breaker'lar deli para ediyor şu anda. İki kişiyiz. B P bir kardeşimle birlikte dönüyoruz. İnşallah drop gelir de size gösteririm. Saatimiz şu anda tam üç kırk beş. Bakalım keselim dönelim. B B geldi arkadaşlar. E, saatimiz şu an tam otuz dört geçiyor. elli dakikada gelmiş diyebilir miyiz? Evet güzel. Yine iki kişi bir tane B B'yi kıtlamış olduk. Harika, devam edelim. Bus geldi şimdi de. Yaklaşık ne kadar oldu? kırk üç geçiyor. iki saati doldurduk arkadaşlar. Dolu dolu döndük. Tabi ara ara P K'lar oluyor. Bizim slot olduğumuz için baskınlar yaşanıyor. Güzel. Elimden geldiğince de klip almaya çalışıyorum oralardan. Kesitler almaya çalışacağım. Bazen unutabiliyorum. Hakkınızı helal edin o konuda. Bir V B daha geldi. Hemen çok güzel oldu ya. Tam iki saati doldurduk bakın. Saatte bir tane ortalama yaptık. İki kişi zaten birer tane V B oldu. Yani bir tane V B kıtlamış olduk, temiz. Tam olarak iki buçuk saat döndük yine T V'yi. B P kardeşimle birlikte iki tane V B'miz var. beş tane glebimiz var. Çitinler var. Şu pet biliyorsunuz beş altı M değerinde, bir tane de busumuz var. V B'ler yirmi M zaten. Aşağı yukarı hesaplarsak otuz M para kasmışız. Şimdi bir paylaşım yapacağız arkadaşımla. Güzel. iki buçuk saatte otuz M tertemiz. Şimdi birazdan J R'ye gireceğiz. J R'ye kadar biraz mola vermeyi planlıyorum. Ondan sonra devam edeceğim. T V'den bir tane de Monster Stone gelmişti. B G atmıştım. Onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Ona gireyim dedim. Hadi bu rol lazım bize ya. Ne attı? Elfring attı. E güzel. Tekten bundan da drop aldık. Oldu mu bize T V farmı kırk M civarı bir şey. Güzel. Harika. Stone Golem'e geldim. Boştu burası. Biraz dönelim istiyorum bakalım. Bir tane T S aldık girer girmez. Çöpler de geliyor. Bakalım ne kasacağız burada. Saatimiz şu anda tam olarak dokuz diyebiliriz. Tam bir saat oldu arkadaşlar. Saatimiz on oldu. Totalde ne aldık? on bir tane T S aldık. Daha fazla olabilirdi. Bayağı fightlar falan döndü. Malum C Z olduğu için fight çok dönüyor. E, kalabalık bir oyun. Farkındasınızdır siz de. Ama elimizden geldiği kadar yine de e, farm yapmaya çalışıyoruz C Z'de. Size hani en azından göstermek istiyorum. C Z'deki bazı slotlar ne droplar atar, ne kadar para kasabiliriz. Tabii bunu bir saatte belirleyemeyiz. Elimizden geldiği kadar dönmemiz gerekiyor. Farkındayım bunun.
Çöpleri çok güzel arkadaşlar. Biliyorum mesela beş yüz K olması lazım. Geller var. kırk atıyor. Bunları hesaba katmadım ama. Yani bu slottan bu salma, Monster Stone alma ihtimalimiz falan da var. O yüzden şansımızı deneyelim. Biraz daha dönelim. Ne kadar dururuz bilmiyorum. Bir saat döndük zaten. İkinci saate de başlayalım şimdi, dönelim. Bu salamamıştık. Belki bu sefer bu satar. Şansımız yaver giderse. Şöyle iki üç saat takılsak şurada. otuz otuz beş tane T S kassak bize yeterli olur arkadaşlar. Monster Stone geldi. Göstermek istedim dostlar Monster Stone'u. Ayrıca dakikayı göstermemişim sizlere. Saat tam, e, üçte başladık. kırk beş oldu şu anda. Tam kırk beş dakikayı devirdik. Hazır açmışken göstereyim. on beş tane T S var. bir M'lik, bir buçuk M'lik sattım. Bir de işte shelter, çöpler falan var. Devam ediyoruz. Tam bir saati devirdik arkadaşlar. Totalde iki saattir buradayız. Ee, saatimiz dört, gördüğünüz gibi yirmi dört tane T S attı. Gerçekten çok güzel. Şöyle bir kenara ayıralım. Öbür saate bakalım ne kadar alacağız. Bir saat daha götürdük arkadaşlar slotta. Güzel gitti. Bayağı bir N P falan da kastık. Ara ara video kesitleri almaya çalışacağım elimden geldiğince. altı geçiyor şu anda. on iki tane attı bu sefer. Totalde iki saatte otuz altı oldu. Bir saatte öncesi on dört tane kasmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam elli oldu. Totalde de beş M paramız var arkadaşlar. Ya şöyle bir şey. Üzerimde B M üç yüz elli K fazladan vardı. Onu bıraktım. Ondan kalan, e, beş M bu. Güzel. Çöpten de çok güzel para geliyor. Hala bir buz alamadık. İnşallah bir buz alacağız bakalım. Bir saati daha bitirdik. Totalde Stone Golem dört saat oldu arkadaşlar. Şöyle hemen on üç tane geldi bu saatte de. Şu çöplerimiz de bunlar. Totalde de beş altı yüz paramız oldu. Devam edelim. J R'ye kadar en azından. Kesmeye devam. Dostlar iki M de çöplerden geldi şöyle gördüğünüz gibi. Totalde sekiz M oldu. Mükemmel. dört tane de en son böyle yirmi dakikada falan T S geldi. elli üç oldu. En sonda bir on dört tane almıştık ilk kastığımızda. altmış yedi tane oldu. Bunun total hesaplamasını yazarım zaten. Güzel, devam edelim. Evet, yine on numara bir J R'deyiz. İlk girdik, sütun yedim, öldüm filan. Şimdi intikam alma zamanı diyebilirim. Şöyle hemen bir yılan yapalım. Burada bir Battle Price var. Ha, şu Price'ı verdi. Okey. Öldün kardeşim. Yine sütunu bana verdiler. Güzel. Güzel. Aynen öyle. Devam. Kazandık dostlar yine. Süper oldu. Harika bir J R. altıya dört ama arkadaşlar inmedi. Güzel yani, buradan da ne geldi? Bir tane Black Gem, iki tane Silver Gem. Yani yirmi M diyebiliriz. Harika. Deva keselim dedi arkadaşlar. Deva kesiyoruz. En azından sıra kimdeyse Silver Bar alsın. Hem de altı dakika <laughs> beklememiş olduk. K S M'miz herhalde arkadaşlar, çıktı karşı taraf çünkü.
Güzel arkadaşlar, Silver var, Silver Gem, Silver Gem aldılar. Hayırlı uğurlu olsun. Biz de bu C R'mizi dediğimiz gibi kazanmış olduk. Süper oldu. yirmi M'le devam ediyoruz. Her zamanki gibi şu Black Gem'i de hemen seriden böyle bus'a çevirirsek çok güzel olur. İki Silver Gem bir bus yapmış oluruz. Hop. Ney? Ney? Black Gem'den. Black Gem'den aldık. Şaka mısın sen? Black Gem'den Eagle Eye aldık. Harika bir şey arkadaşlar. <laughs> Yine diyeceksiniz çok şanslısın diye de. Çok enteresan ya. Eagle Eye geldi. İyi, iyi oldu Black Gem'den özellikle. Yani bir buçuk M'e yetmiş seksen M yaptık. Harika. Hemen takipçilerimiz P M atmaya başladı arkadaşlar. Çok mutlu oldum gerçekten. Bu arada gelen P M'lerden sürekli, e, video alamıyorum. İşte toplu geldiği için göstermek istedim. Buradan da hepinize selam olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim yanımda olduğunuz için, P M attığınız için. Takipçimizin bir Irombo vartaltısı varmış. Sen bahsedi, şanslısın. Geçecek dedi. İyi dedim. Hani kıramadım kardeşimizi, basalım. İnşallah şansımız yaver gider de, e, basarız arkadaşlar. Şöyle hemen bir kasadan bir tane bus alalım. Son param <laughs> demiş, tamam. Sıkıntı yok. Kasada bus olması lazımdı zaten. Nerede? Evet, şurada hemen busumuz var. Aldık busumuzu. Basalım bakalım kardeşimizin şansı için. İnşallah geçer. Bunu nasıl götürüyorduk? Şuradan. Evet. Şu aşağıya falan kapatacağım ya. Totem yapalım. Takipçimizin işi olsun. İnşallah geçiririz. Bir penis kardeşime sordum, dedim hani elinde farklı bir bow'un var mı? Yedek bir bow'un varsa basalım bunu filan ama yamuk bow'un var dedi. Hadi bakalım senin şansına kardeşim. Hadi bakalım ya hak diyoruz artık. Yine aynı taktik, basıp town atacağız arkadaşlar. Hadi bak, inşallah geçer ya. İnşallah sevindiririz kardeşimizi. Hadi be, geçmiş ol. Geçmiş ol be kardeşim. Hadi be. Vallahi geçirdik. Vallahi geçirdik. Kardeşimizin itemini R T D yaptık. Hayırlı uğurlu olsun, buradan da söyleyelim kardeşimize. Şöyle aşağıdan da ismimizi görelim.
Nerede kardeşimiz? Hemen itemini teslim edelim. Evet. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim. Iron Bow yedi. Temiz oldu. Stone Golem'den gelen M S'ye de girmek istedim. Belki bundan da bir şeyler alırız. Hop. O da boş attı maalesef. Bir şey atmadı. Şöyle item diyelim. Heh, buradan görelim. Olsun. Candır. Bu videomuzda da iki yüz otuz bir M totalde para kasmışız. Mükemmel bir para bence. Totalde iki güne sığdırdık. Ben bu videoyu çekerken çok keyif aldım arkadaşlar. Umarım izlerken sizler de çok çok keyif almışsınızdır. İzlenmelerimiz çok güzel gidiyor dostlar. Teşekkür ediyorum buradan herkese, takip eden, ara ara P M atan, yorumlarla bana destek olan. Ancak izlenmelerimizin yüzde seksen altısı abone olmayan kardeşlerimizden geliyor. Kardeşim size zahmet bir takip edin, abone olun, desteğinizi esirgemeyin benden. Üşeniyorsunuz biliyorum, çoğunuz hatta yüzde seksen altının yüzde ellisi üşeniyor. Beğenilerimiz yu-, videolarımıza çok az geliyor. Yani on bin izlenmemiz var, üç yüz beğeni geliyor arkadaşlar. Bu sefer bu videomuzda beğenileri çökertin istiyorum. Orada en kötü bir beş yüz bin arası bir beğeni görmek istiyorum. Biliyorsunuz ara ara çekilişler yapıyoruz. Biz kazandıkça size de kazandırmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Siz de bana sürekli destek olan arkadaşlarımız var. Farkındayım ben bunun. Herkese buradan çok çok selam olsun. Teşekkür ediyorum. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.